Ben olsam vampirlerle başa çıkmak için görünmez olurdum. Hani vardır ya bazı insanlar vampir gibi enerjinizi emerler. Hani narsist de diyorlar. Klinik ismini ben bilemem ama siz anladınız. Onlar bu hayatta sadece almak için var. Senin zamanını, enerjini, duygularını alırlar. Sonra işte bitince de arkalarına bile bakmadan giderler. Senin ne düşündüğün, ne hissettiğin onlar için hiç önemli değil. Çünkü onların tek derdi kendi içindeki boşluğu senin üzerinden doldurmak. Onlarla baş etmenin tek yoluysa görünmez olmak. Yani kötü sözleri üstüne almamak. Manipülasyonunu fark ettiğinde sessiz kalmak. He deyip geçmek. Gerekiyorsa ortamı terk etmek. Çünkü bazı insanlarla sağlıklı iletişim kurmak mümkün değildir. Onların amacı seni anlamak değil. Onların amacı orta yol bulmak değil. Onların tek amacı var, kendi egolarını parlatmak. Yani senin varlığın onlar için sadece bir ayna. Ama neden ayna olasın? İçinde bulunmak istemediğin konuşmalarda kendi kendine şöyle diyebilirsin. Ben şu anda görünmezim. Duyduklarım bana gelmiyor. Duvara çarpıp gidiyor. Çünkü aslında onlar seninle konuşmuyor. Onlar içindeki karmaşayla boğuşuyor. Sen sadece denk gelmişsin. Mesela birisi seni suçlayıp tartışmaya çekmeye çalıştığında olabilir, haklısın de geç. Ya da birisi seni böyle bir ortamda küçük düşürmeye çalıştığında böyle gülümse. Zaten senin bu sessiz gülümsemen onları delirtir. İçine dön. Görünmez olmak kaçmak demek değildir. Tam tersine kendine görünür olmaktır. Öz değerini bilmektir. Enerjini, huzurunu korumaktır. Onların oyununa katılmamaktır. Bu yüzden vampirlere karşı en süper güç görünmez olmaktır. Kullanın. Hepinizde var.